İnsan, sınırlı bakış açısıyla hayatın tüm detaylarını anlamaya çalışır. Tıpkı bir filmin yalnızca beş dakikasını izleyip tüm senaryoyu yargılayan biri gibi. Filmin sonunu görmeden senaristi suçlamaya kalkar. Ahireti denklemden çıkaran için bu dünya bir muammaya dönüşür. Acıyı, haksızlığı, eşitsizliği görünce adalet nerede diye sorar. Oysa perde arkasında bambaşka bir hesap işliyor. Nitekim Allah Teala buyurur. İnkar edenler kendilerine mühlet vermemizin kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Biz onlara sadece günahlarını artırmaları için mühlet veriyoruz. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır. Âl-i İmrân yüz yetmiş sekiz. Dünya nihai ödül ya da ceza yeri değildir. Allah hemen müdahale etmiyorsa bunun sebebi dünyanın bir imtihan yeri oluşudur. Eğer Allah insanları işledikleri günahlar yüzünden hemen cezalandırsaydı yeryüzünde hiçbir canlı kalmazdı. Fatır kırk beş. Ama insan sabırsızdır. Dünya malını, makamı, şöhreti sever. Elinden gidince üzülür, başkasında görünce kıskanır. Sanır ki mutlu olan, güçlü olandır. Dünyayı ödül yeri zannedip kendini unutulmuş sayar ve adaleti sorgular. Zenginliği ödül, fakirliği ceza sanar. Biz kendilerine mal ve evlat vererek onlara iyilik mi ettiğimizi sanıyorlar. Mü'minun elli beş. Bu dünya filmin tamamı değil, sadece ilk sahnesi. Adaleti merak ediyorsan filmin sonunu bekle.